Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Önümdeki sorularda çok ilginç başlıklar var. Hemen zaman kaybetmeden ilkiyle başlayalım. Kaderi gayrete aşık etmek nedir? Ne güzel bir söz.
Çok güzel değil mi? Harika bir sözdür. Kaderi gayrete aşık etmek. Aslında önce kaderi bilmek lazım. İman etmek lazım. O kaderin, kazanın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak, iman etmek. Arkasından da o kaderi öyle bir gayret, öyle bir çaba göstermeliyiz ki aşk etmeliyiz.
Ne kadar güzel söylediniz. <laughs> Vehbi Hocam sizden sonra stüdyomuzda olacak.
Evet.
Zaten kendisi ilahiyatçı, derya deniz bilgilere sahip bir kişi. O da kaderden ve ölümden de bahsediyor olacak.
Hı hı.
Aslında inanılmaz güzel bir giriş yapmış olduk burada. Herkesin korkulu rüyası Satürn. Şimdi bazı gezegenlerin bizleri çok etkilediğini biliyoruz. İşte bu yangınlardan önce bize konuk olan astrologlarımız da hep dediler ki, yani şöyle açılar var, maalesef bu büyük yangınlara sebep olabilir dediler ve keşke olmasaydı ama biz bunları yaşadık.
Hı hı. Çok üzücü, çok üzücü.
Çünkü aynı hava durumu gibi astrolojide size bazı sinyalleri verir ve muhtemel olarak da onlar gerçekleşir.
Kesinlikle.
Peki Satürn, herkes bu kadar korkarken siz Satürn'ü bildiğim kadarıyla seviyorsunuz.
Seviyorum.
Niye herkesin korkulu rüyasıyken sizin için olumlu bir gezegen?
Çünkü tekamüle hazırlıyor. İnsanı kamil olabilmek adına bizleri tekamüle hazırlayan ve kalıcı ödüller veren, başta sınava tabi tutan ama sonrasında da bizi olgunluğa eriştiren, dürüstlüğe, disipline eriştiren, kendi hayatımızın aslında sorumluluğunu elimize almamızı sağlayan gezegen olduğu için ben seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şu var, bu ekstra belirtmek isterim. Korku salmak, felaket tellallığı yapmak benim tarzım değil.
Hı hı.
Ben haritaya bir bütün olarak bakıyorum. Yani az önceki konuğumuz da ben boğadan oğlağa geçtim dedi.
Hı hı. Evet, evet.
Böyle bir geçiş yok.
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 Aa, tamam, Ebru Hanım bizi dinliyor zaten.
Böyle bir geçiş yok.
<laughs> Soracağız da demiştik.
Kesinlikle, kesinlikle evet.
Hı hı. Peki niye orada o kadar değişiklik gösterdi sizce mesela?
Ne var? Çünkü 30 yaştan sonra Satürn işte bizi olgunlaştırıyor.
Aa, aslında herkesin yükseleni ne olursa olsun fark etmiyor. Burada Satürn devreye girdiği için bu oluyor.
Kesinlikle Satürn devreye giriyor ve harita bir bütündür. Ben sadece İkizler Burcu'yum ya da Koç burcuyum demekle olmuyor. Neden? Bedenimizde sadece kolumuzdan ya da bacağımızdan sorumlu değiliz ki. Bir bütün olarak bakıyoruz bedenimize, değil mi? İşte astroloji yani doğum haritası da bizi bir bütün olarak ele alıyor.
Çok doğru.
İletişim şeklimiz nedir? Hayata bakış açımız nedir? Duygusal zekamız nedir?
Hı hı hı.
Buraya bir bakmamız gerekiyor.
Evet, peki Satürn dedik ki sınavlara da tabi tutuyor bizi ama sonunda ödüllendiriyor da.
Evet.
Peki 2023'e kadar Satürn'ün bize vereceği daha böyle keskin sınavlar olacak mı?
Var, olacak. 7 Mart'a kadar, 7 Mart 2023'e kadar Satürn Kova burcunda ilerliyor ve Türkiye'mizin 2-8 aksı dediğimiz konumunda ilerliyor. Bu da birazcık Survivor, biraz mücadele.
Hı hı.
Seni ölmeden önce ölümü tattıracağım diyor aslında ki çok da acı tecrübelerde edindik. Hem koronayla hem de dünkü çıkan yangınlarla maalesef.
Ben yani böyle hakikaten bakamıyorum bile. Özellikle o hayvanların, yani köpek oradan minik bir kediyi ağzına alıp kurtarmaya çalışıyor.
Çok acı, çok acı.
Hakikaten yüreğim dağlanıyor yani.
Çok acı, çok üzücü gerçekten. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum.
Bunlar hep Satürn'ün bize tecrübeleri mi peki?
Sadece Satürn değil tabii ki de. Gök kubbe çok enteresandır. Gök kubbede bir savaş varsa yeryüzüne de yansır. Jüpiter harika bir gezegendir fakat Jüpiter'e neyi verirsen onu büyütür Nilüfer Hanım. Neyi verirsen. Olumluyu verirsen olumluyu büyütüyor, olumsuzu verirsen olumsuzu büyütüyor.
Negatif verirsen.
Ve kritik derece dediğimiz, bizim analitik derece dediğimiz korktuğumuz derece vardır, 29 derece. Mars da tam karşısında 29 derecede Jüpiter'le karşı karşıya geldi. Mars ne demek? Savaş demek, yangın demek, ateş demek, alev demek. Ne yaptı Jüpiter? Bunu büyüttü maalesef.
Çünkü karşısında o vardı, ona aynalık etti.
Çok üzücü, kesinlikle, kesinlikle. Neyi verdi? Alevi verdi ve ateşi verdi, büyüttü. Tabii sabotaj denilebilir, terör saldırısı denilebilir.
Evet, bütün bunları zaten kararını vermek zaten devletimize düşer.
Artık bunları söylemenin bir kesinlikle yani olan olmuş, olan olmuş, ne yapmak lazım?
Diğer hepsi yorumdur bunların. Evet.
İşte kaderi burada gayrete aşık etmek lazım. Nasıl? Bol iyilik yaparak, yardımda bulunarak.
O konuda Allah'tan bizim ülkemizin insanı o kadar proaktif, hemen geçiyor.
Evet.
İşte ağaçlandırmayla ilgili vakıflar hemen harekete geçti. Hayvanseverler, işte orada denizden tekneyle alanlar, işte tekne sahipleri teknelerini delege ettiler bu iş için.
Evet, evet.
Kıyafet yardımları başlamış. Hepsini takip ediyorum.
Çok güzel, harika, muazzam.
Mümkün olduğu kadar da paylaşıp çok kişiye de ulaştırmaya çalışıyorum. Siz de lütfen bunu yapın. İki fazla kişiye ulaştırsak gelecek yardımı doğru yere ulaştırsak, bu çok önemli bir kişi.
Kesinlikle.
Çünkü her bir insan bir dünya içeriyor aslında. Yani bir kişi diye bakmamak lazım. Siz başta da bunu kastettiniz herhalde, değil mi?
Aynen. Evet, aynen. Bir insan bir alem demek.
Hı hı.
Dışarıdan gözümüzü biraz çekip de içeriye, iç dünyamıza dönersek, bakışımızı, tavrımızı, yargımızı, sözlerimizi, her şeyi içeriye doğru akıtırsak aslında ve sevgi dilini kullanırsak, kalpten bakıp da kalpten görürsek, işte o zaman dünya çok güzel yaşanılası bir yer olur.
Hı hı.
Dünyanın şöyle söyleniyor, sevgi kurtaracak. Hayır, dünya zaten kendi kendine sevgi içeriğinde düzeni var.
Hı hı.
Biz insanları sevgi kurtaracak. Biz insanlar sevgiyle bakarsak, o koşulsuz sevgiyi çalıştırırsak, işte o zaman kader gayrete zaten aşıktır.
Evet, içeride ne varsa dışarıda o var, <laughs> gökte ne varsa yerde o var.
Dışarıda da o vardır. Evet, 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 aynen.
Ben buna gerçekten çok çok inanıyorum. Şimdi bazı kişilerin hayatlarına baktığımızda, ben kendi hayatıma da dönüp baktığımda bazı şeylerin tekerrür ettiğini görüyorum ve aynı şeylerin.
Hı hı.
Ya diyorum ki burada benim bir sınavım var ama ben bu sınavı bir türlü veremiyorum. Ve veremedikçe de sanki aynı sınavın Bazen daha egzajere haliyle, daha abartılı haliyle karşılaşıyorum. İnsanlar niye bazı şeylerde takılı kalıyorlar ve aynı şeyler sürekli böyle bir takılmış, eskiden plaklar vardı böyle döner dururdu.
Evet, evet.
Orada neden takılı kalıyoruz? Bunu çözmek mümkün mü?
Kesinlikle mümkün. Hatta bunu en azami şekilde ne zaman çözebiliyorlarsa hemen hızlı bir şekilde çözüp de o yükü sırtından atmalı insanlar. Şimdi atalarımızın belli yaşadığı bir sorumluluk, bir hayat, bir yaşam döngüsü vardı. Dedesi erik yemiş, torunun dişi kamaşmış deriz. Şimdi bakacağım bu erik bana neyi ifade ediyor? Benim dedem yetim hakkı yedi mi? Bir buraya bakmam lazım. Benim dedem hırsızlık yaptı mı? Ya da birisinin canına, malına kastetti mi? Şimdi onun yapmış olduğu günah diye adlandırılan kısım ona aittir. Fakat tabii ki de DNA'mızdan bize geçen, kayıtlarımızdan bize geçen değersizlik duygusu var. İlişkilerimizde problem yaratıyor. Belirsizlik, görülmeme, yetersizlik, başarısızlık. İflas ediyorum 9 yılda bir. Neden? Ay düğümleri dediğimiz o yolculukta. Yani benim tekamülde oyun oynarken level'lar vardır ya. O level'ı atlarken işte beni tekamülde aşağıya çeken konu.
Bir de o oyunlarda bile şöyle bir şey vardır. Belli bir sayıya kadar gelmeden şey olursanız sıfıra düşersiniz.
Kesinlikle.
Değil mi? Böyle ara ara şey atlama şeyleri vardır.
Aynen öyle.
O barajları geçtiğinizde en kötü baraja kadarına düşersiniz ama evet, baraja kadar yapamadıysanız hop sıfırlanırsınız.
İflas ettik.
Hayat da resmen böyle. Şimdi siz söyleyince hakikaten böyle bir aydınlanma oldu o konuda bana.
Evet. Kesinlikle. O yüzden diyorum ki sadece güneş burcunuzdan ibaret değilsiniz. En azından hayatınızda bir kere bir doğum haritası çıkarttırın. Kim size yakın geliyorsa size yakın gelen bir astroloji danışmanlığı alın ve kendinizi keşfedin. Potansiyelinize bakın. Kendinizi bir görün. Hangi yaşına takılı kaldın? Bu çok önemli. 5 yaşına mı? Belki de 5 yaşında kayboldun.
Peki bunu nasıl bulacağız? Kaç yaşımızda bu şeye takılı kaldı?
Onu uzman bilir.
Yöntemleri var herhalde.
Onu doğum haritasında verir. Blokajların olduğu kısımlar. 5 yaşında kaybolduysa kendini çok güvensiz hisseder kişi hayatta. İsterse 70 yaşında olsun. Hep bir tarafı eksiktir, hep bir tarafı eziktir. Burayı tamamlayabilmek için o 5 yaşına gitmek gerekir. Barışmak gerekir, kucaklaşmak gerekir. Buraları çözdüğün zaman hayat o kadar güzel, o kadar keyifli ki Nilüfer Hanımcığım.
Evet, ne güzel. Siz onu en azından çözmeye gayret edenlerdensiniz.
Evet.
O sizin yüzünüze de ve bana da çok yansıyor.
Evet.
Susamak gibi dua etmek deyimini kullanmışsınız.
Aa, evet.
O kadar hoşuma gitti ki, ne demek bu?
Ben çok seviyorum susamak gibi. Şimdi çok fazla esma dağıtanları görüyorum. Üzülüyorum.
Şu kadar esma çektim, bu kişiyi seviyorum, onun için çektim. Hayır, yanlış. Ya da şu işim rast gitsin diye çektim. Gene yanlış. Neden yanlış? O esmayı çekerken senin yaşam tarzın o esmaya uygun mu? Bir buraya bakmak gerekiyor. Bir de esmaları çekerken Yaradan'a ulaşabiliyor muyum? Onu anlayabiliyor muyum? Onun için çekmek gerekiyor. Ben o yüzden diyorum ki susamak gibi yapın. Susarsın, çok istersin suyu. Elini alır içersin ve sonra da elhamdülillah teşekkür ederim dersin, değil mi? İşte susamak gibi. Yani 3 defa sen Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman desen gönlünden, kalbinden, koşulsuzca, işte o zaman senin o susamak gibi ettiğin dua kabul olur. Çok keyiflidir.
Evet, zaten bu bizim birçok ayetimizde de sevgili hocama da gelince sorarım ama hulusi kalple inanmak, hulusi kalple dua etmek diye bir söz var.
Evet. Samimiyet.
En kıymetli olanı da bu zaten. Ötekisi işte bir tekerleme gibi bir şeyi söylüyorsunuz.
Kesinlikle.
Mutlaka onun da kendi içinde bir frekansı, yaydığı bir enerji alanı mutlaka vardır ama ona bir de inanç duygusunu kattığınızda işte aynı Jüpiter'in yaptığı gibi herhalde o alanı inanılmaz büyütüyorsunuz.
Evet, büyütüyor. Büyütüyor kesinlikle. Samimiyet.
Hı hı.
Tamamıyla samimiyet. Başka hiçbir açıklaması yok bunun.
Evet, şimdi birçok meditasyon yapıyor herkes, işte bazı dijital platformlardan buluyor, profesyonellerle yapıyor.
<laughs> Evet.
Meditasyon ne yapıyor? Hatta ben de bununla ilgili bir belgesel izlemiştim. Beyin fonksiyonlarında müthiş, yani bilmen de pozitif bilimlerinde kanıtladığı acayip değişiklikler yapıyormuş. Yani biz çok spiritüel bir şeymiş gibi düşünüyoruz ama sanki meditasyon spiritüel alandan çok daha fazla şeye sahip.
Farklı şeye sahip kesinlikle, bir kere zihni dinlendiriyor.
Hı hı.
Zihnimiz çok koşuyor Nilüfer Hanım. Zihin koştuğu zaman beden yetişemiyor ve beden yoruluyor. Beden yorulunca da arazlar çıkıyor, hastalıklar çıkıyor.
Hı hı.
O yüzden en azından bir 5 dakika bile günlük nefesine odaklanıp insanlar gözlerini kapatsalar, zihnini birazcık dinlendirseler, dışarıdan dikkatleri biraz içeriye doğru çekseler aslında o bakışı, o görüşü, o sesi içeriye akıtsalar.
Hı hı.
Ben her zaman şunu söylerim. Dışarıdaki müziğin sesini kapat, içindeki müziğin sesini aç.
Doğru.
Orası çok güzel. Bunu kesinlikle deneyimlemelerini tavsiye ediyorum herkese.
Evet, bir de tabii ki bunu belli bir süre yaptığınız zaman aslında alışkanlık haline de geliyor.
Kesinlikle.
Ben hep uzmanlarımıza soruyorum, bir 21 gün kriteri vardır ya, o baremi açtığınız zaman siz ne düşünüyorsunuz onunla ilgili?
Hı hı.
Hakikaten bir şeyi böyle uzun bir süre, 21 gün gibi bir süre tekrar edince o alışkanlık haline gelebilir mi?
Alışkanlık haline gelir tabii ki de. Çünkü 21 günde hücreler yeni hücre oluşturur.
Hücrelerimiz 21 günde yeni bir hücre böler bize, taze yeni bir hücredir. 21 gün tekrarlarsan yeni hücre o tekrarlanmış olan mutlulukla, sevgiyle neyi tekrarladıysan onunla bölünüyor. Neyi verdiysen onunla hemhal oluyorsun aslında.
Evet. Evet, biraz önce atalarımızdan bahsettik ya, şimdi ben birçok uzmanı dinlediğimizde aslında ortak bir şeye varıyorlar. Atalarımızdan gelen blokajlar oluyor bizde diye.
Hı hı.
Ata karması blokajı deniliyor galiba buna. Tam olarak ne demek ve bunu çözmek mümkün mü?
Tabii ki de bilinçaltı çalışmalarıyla bunları çok güzel çözümler kişi. Şimdi doğum haritasında hepsi vardır. Hepsi nokta atışı gösterir. Doğum haritasıyla bilinçaltı çalışması yaptığımız zaman ikisinin birbirini bir denklem gibi bize ayan beyan verdiğini görüyorum ben. Ve inanın boşu boşuna onca yükü taşıdığımızı görüyorum. Şu var, nefret duygusu. Herkeste. Mutsuzluk, bakıyorsun. Bir bak, soyuna bir bak, soy ağacına bir bak. Orada neler vardı? Atanın yaptığı yanlış sana nasıl sirayet etti?
Hı hı.
Aslında diyorum ki çok fazla sıkıntı yaşıyorsan eğer bu hayatta sevinmelisin. Nasıl yani diyorlar. Çünkü sen soy ağacını temizleyecek seçilmiş kişisin.
Hı hı.
Yeni nesile yeni gen aktarımı yapacak seçilmiş kişisin. O yüzden bir an önce herkesin uzman, psikolog, bilinçaltı uzmanı fark etmiyor.
Yani ara nesiller, farkındalık yaratan ara nesil aslında bir sonraki nesillerine de daha temiz bir sayfa açmış oluyor değil mi o zaman?
Gidip orayı resetlemeli. Temiz. Kesinlikle.
Ay, hiç böyle bakmamıştım.
Kesinlikle. Ve çok da güzel oluyor.
Hı hı.
Sonradan anlıyorlar, boşu boşuna taşımışım ben bu yükü.
Hı hı.
Bazen
Yo, estağfurullah, buyurun.
bazen bana diyorlar ki Ayşen Hanım nasıl bu kadar sakinsiniz, nasıl bu kadar naifsiniz? Diyorum ki öfkeden geçtim. Bazen sakinliğe geçmek için nefretten, öfkeden geçmek gerekebiliyor.
Hı, sizin de öyle anlarınız olmuştu yani.
Tabii ki de hepimizin mutlaka ki üzüntü anlarımız olmuştur, kırgın anlarımız olmuştur, yarım kalmışlığımız olmuştur hepimizin. Çünkü ben de bir vatandaşım, herkes gibi bir insanım, etten kemikten.
Tabii ki.
Çünkü kendi nefsimi deneyimliyorum Nilüfer Hanım. Nefesimi yaşıyorum ve nefsimi deneyimliyorum. Her zaman söylediğim şey bu. Söylediğim tüm sözler kendi nefsime ve nefesime, sonra da yansımalarıma diyorum.
Hı hı.
Ve burada kesinlikle ve kesinlikle kişi kendini yenilemeli, yatırım yapmalı, bilgiyle donatmalı kendisini.
Evet. Kişi kendine yatırım yapmalı ve ne kadar güzel.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz. Çok önemli.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten altını çize çize çok güzel mesajlar verdiniz. Yeniden bekliyoruz Ayşen Hanımcığım.
Teşekkür ediyorum sevgiler.
Böyle pozitifliğiniz de hep daim olsun inşallah.